Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'den selam. Samsung S altı Edge nasıl sökülüyor onu size paylaşacağım. Cihaz açık olduğu zaman evvela cihazı kapatıyoruz. Açıkken işlem yapmayınız. Arka kapakta sökmemiz gerekiyor. Arka kapağı sökmek için ısıtmamız gerekiyor. Arka kapak camdır. Dikkatli bir şekilde ısıtmanız gerekiyor. Hava makinesi yoksa saç kurutma makinesiyle sıcak kademeye getirerek işlem yapabilirsiniz. Makine aynı bölgede tutmamanız gerekiyor. Zarar verir. Bilginiz olsun. Boyası çıkıyor. Veya da çatlar. Bilginiz olsun. Arka kapağı cam olanları metalle açmayın. Plastikle açmanız gerekiyor. Plastik olan da fazla ısı vermeyiniz. Isı verdiğiniz zaman zarar görür. Bilginiz olsun. Ve daha önce arka kapağı sökmüştüm. Çünkü ilk defa söküldüğü zaman bu kadar kolay açılmaz. Bilginiz olsun. Yani benim kolay sökmem sizi yanıltabilir. Bilginiz olsun. Evet, şöyle cam olduğu için metallerle açtığınız zaman zarar görür. Direkt çatlar, bilginiz olsun. Evet, şöyle plastiklerle sökmeniz gerekiyor. Evet, videoyu eğitim amaçlı paylaştığım için daha önce arka kapağı sökmüştük. Bu ilk defa sökülmüyor. Evet, varsa cıvataları söküyorsunuz. Evet, videonun fazla uzamaması için diğer cıvataları takmamışız. Evet, şimdi sim yuvasını sökmemiz gerekiyor açabilmemiz için. Evet, sim yuvası tutuyor kasayı. Evet, şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için biraz bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman içeride bir yay sistemi var. Mekanizma bastırdıkça atıyor zaten. Ekrana dikkat etmeniz gerekiyor. Ekranı pahalıdır. Orijinal ekranı üç bine yakın, bilginiz olsun.
Evet, bu paneli sökmemiz gerekiyor açabilmemiz için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde sökebilirsiniz. Söktüğünüz zaman ön kameraya bakıp toz varsa temizleyebilirsiniz. Bu batarya soketi yere düşerken yerinde bazen çıkıyor, bilginiz olsun. Bu şebeke kabloları, şarj soketi, kulak jack girişi. Evet, cihazı bu şekilde sökebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şurada buzzer'ı, power tuşu filme. Eğer power tuşu iyi basmıyorsa, evet, şurada iki tırnak var. Bazen o tırnaklara kırılıyor ya da basık kalıyor. Ya da şu flex oksitleniyor. Evet, tekrar takmak için ilk önce şu ön kısmı takıyoruz.
Yalnız ekran hassastır. Dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eğer ki açılmıyorsa şuradaki film temas etmiyordur. Bilginiz olsun. Çünkü temas etmesi gerekiyor. Hani demiştim ya, sarı iki tırnak var. O tırnakların üstüne tam oturması gerekiyor. Bilginiz olsun. Evet, videonun fazla uzamaması için sonlandırmam gerekiyor. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.